Tıttırırım.
Hadi afiyet olsun. Hadi bismillah.
Çok güzel.
Bayağı iyi.
Merhaba. O şeyden.
O da Neva.
O mu diyorduk, bu mu?
Ay o demiyorduk ki unutmuşum.
Keşke önce videomuzu izleseydik de bir eksiklerimizi görseydik.
Ben videoyu bir saniye izlemeye tahammülüm yok. <laughs> Gerçekten. Önüme çıkınca uygulamayı kapatıyorum. Bütün sorulara, ondan sonra maillere şu arkadaş cevap verdi. Gerçekten helal olsun. Ben hiçbirine bakmadım. Sandalyeler alçak.
He, evet.
Böyle masadan bitme gibi çıkıyoruz yani.
Şimdi. Öncelikle ağzımdaki lokmayı bitireyim. Sonra da cevap vereceğim. Sonra.
Sonralıkla.
Bize İngilizce seviyeniz nasıldı gittiğinizde diye sorular geldi. Benim B1'in sonuydu. Yani orta seviye, orta ileri seviye. Şeyden da B2'ydi. B2'nin belki ortası.
Baş orta arası.
Yani genel olarak yani bir orta seviye İngilizceyle gidilmesi bence avantaj. Bu konuda da şöyle, ben gitmeden hocalarımla da görüşmüştüm. Birkaç tane hocama sormuştum. Onlar da hep öyle söylediler. <laughs> Çünkü şöyle.
Yemek yerken çekmek pek iyi fikir değil.
Bence de ya. Bunu durduralım. Ha.
Sen anlat, ben peçete getiriyorum.
İngilizce diyorlar ki upside triangle. <laughs> Hatırlamıyor musun?
Hayır.
Yani şöyle başta öğrenirken hızlı bir şekilde öğreniyorsun ama öğrendikçe öğrendikçe şeyler çok artıyor. Ve daha zor.
İlk defa duydum bunu.
Mesela atıyorum A1'den A2'ye, A2'den B1'e çok hızlı geçebilirsin ama işte B2'den C1'e geçmek çok uzun sürer.
Evet ya, ben yıllardır B2'yim yani.
Bunlara işte upside triangle deniyor. Yani hani gittikçe genişliyor aslında. O yüzden bu böyle ilk baştaki kısımları, basic kısımları hani hem Türkiye'de de daha rahat öğrenebilirsiniz. Hem de hani mesela gerçekten işin daha böyle o önemli tip noktalarını İngiltere'de öğrenmek ya da işte farklı bir ülkede, yani ana dilleri İngilizce olan bir ülkede öğrenmek hani çok daha fazla şey katacaktır diye düşünüyorum. Sıfırken gitmeyi tavsiye etmiyorum. En azından bir orta seviye olmak lazım.
Çünkü sıfırken gidenler orada birazcık içe kapanık oluyor. Yani konuşmaya çekiniyorlar, utanıyorlar.
B1 minimum.
B1 mi diyorsun?
Bence. İkinci soru. Sen başla.
İngilizcemiz ne kadar gelişir? Şimdi bir ayda giderseniz açıkçası İngilizce gelişmesini bence çok beklemeyin ama çok güzel bir tecrübe oluyor. Ama bir elle tutulur bir gelişim görmek istiyorsanız, bu arada yani gelişmesini beklemeyin derken speaking gelişiyor ama hani ben birazcık teorikte de gelişmeyi ummuştum. Ama onun için şöyle bir 3 ay olması şart gibi. Yani en az bu arada 3 ay. Yani imkanınız, bütçeniz ne kadarsa kalabildiğiniz kadar kalın derim.
Çok Türk var mıydı? Türk olmayan nereler var? İşte nasıl Türklerden uzak durulur falan gibi soruldu. Şimdi şöyle, Türk olmayan bir yer yok. Biz çok araştırdık. <laughs> O dönem bizim de bütün derdimiz oydu. Yani Türk olmasın ki Türklerle çok konuşmayalım. Türk olmayan yer yok ama mesela İngiltere açısından diyelim Londra, Brighton ve bazı çok meşhur şehirler var ve oralarda Türkler çok fazla. Olacak, Türk olmaması imkansız. Türk olur ama Türk olmasının sizin dil gelişiminizi olumsuz etkilememesi için ne yapabilirsiniz?
Yani biz yemin etmeyi tercih
Yani biz yemin etmeyi tercih.
ediyoruz. <laughs> Çalışma imkanı var mı? Nasıl?
Şöyle, bunu bir arkadaşımızla konuştuk. Orada çalışan. Şimdi çalışmak için çalışma izni alınması gerekiyor. İngiltere için söylüyorum bunu ve pek çok ülkede de böyleymiş. Çalışma izni alarak çalışabiliyorsunuz. Ama çalışma izninin alınması özellikle sanırım yani Avrupa Birliği vatandaşı olmayanlar için biraz daha sıkıntılı bir süreç. Bazı yerler, işte bazı kafeler vesaire çalışma izni olmadan da çalıştırıyormuş. Ama legal mi? Değil. Yapan var mı? Var.
Türkiye'deki gibi yani.
Hı hı. Ama yani hani bu sürecin çok ayrıntısıyla bilmiyoruz. Aslında bu ülkeden ülkeye de değişiyor. Dolayısıyla gideceğiniz ülkeyi belirlediğiniz zaman bence bunu oraya daha önce giden birileriyle konuşun. Şu da ortalama ne kadar tutar? Mesela bir ay için ne kadar tutar? 5 ay için ne kadar tutar?
Ha.
Sen nerede oturuyorsun ya? Bizim buralarda tutmadı o kadar kar diye. Ha, tamam, aynen. Bir tane işini yaptı. Ne işini yaptı? Abi dedi işte geç kalmıştım adliyeye. Yazdım gruba, o da ben hallederim dedi. Sonra ben dedim ki abi sonra kalmasaydı falan halledemedim. Çünkü yani o dosyaya yazamıyormuş.
Sen cevapla ne var? Ben bilmiyorum.
Şimdi şöyle 2018 senesi için biz kursu çok uyguna ayarladık. Çünkü öncelikle şunu söyleyeyim. Ben şu anda İngiltere'deki ufak bir kasaba için konuşuyorum. Biz hem konaklamada sadece yatak ve sabah kahvaltısı aldık. Akşam yemeği almadık. Dolayısıyla bir ay için 350 pound kadar verdik biz. İki kişi.
O kadar mı verdik?
Hı hı.
Ne kadar azmış ya. İmkanınız varsa kışın gidin. Çünkü kışın daha uygun olduğunu sınıftan arkadaşlar söylemişti.
Ha, tabii. Siz nasıl yolunuzu buldunuz ilk gittiğinizde falan diye bir soru geldi mesela.
Önceki videoda bahsetmiştik. Önceden ne yapacağımıza bakmıştık tabii ki de. Evimize nasıl gideceğiz. Bu arada bizim acenta zaten ayarlıyor. Hostumuzla da iletişimimize geçmiştik. İşte host yardım ediyor. İstersen host seni gelir direkt havaalanından alır veya işte trende indiğin yerden alır.
Ya bunun en önemli şeyi offline map indirmek. O da şeyden dolayıydı.
Aa evet. Neydi o uygulamanın ismi? Maps.me Maps.me miydi?
Artık çoğu şeyde var ya, Google'da bile var ya offline.
Direkt İngiltere'ye gittiniz mi? Havaalanı internetine bağlanın ve oranın haritasını indirin. Ve o harita aynı bizdeki Moovit, işte Google Maps gibi. Hani basıyorsunuz, toplu taşımanın saatine ve hani hangi toplu taşıma olduğuna kadar gösteriyor nasıl gideceğinizi. Ve tamamen internetsiz çalışıyor.
Yani
Mesela bizim ev arkadaşımızdan bahsetmiştik belki de bir önceki videoda. Onunla böyle çok güzel bir dostluğumuz oldu. Hem de 2 haftalığına sadece. Sonra Prag'a gittik, onunla buluştuk. O bize işte kaldığı yerleri gösterdi, orayı gezdirdi. Yani çok güzel bir tecrübeydi. 1 ya da 1,5 yıl sonra kızla görüştük. Ama Neva kafan yok şu an.
gelmiyor. Başka neydi?
Başka soru bitti.
Ha, ne götürür?
Hah.
Ne götürsünler? Kurban büyükmüş gerçekten. Bitmedi. Bitiremedim. Ben de. Düşünemedim ya. Ben aylığım tuttu. Yer misin ya? Ben yine yiyecek dedim.
Fırsatım olsa bir daha giderdim.
Ben de kesinlikle ve çok daha uzun süre giderdim. Ne denir ona? Hayatımda verdiğim en değen paraydı yani. Ben soruları unuttum. YouTube'a gireceğim şimdi maalesef.
Bir
Oradan bir bakalım.
tane video ya.
Ay duymak istemiyorum <laughs> gerçekten. Bir aylık eğitimden nasıl sonuç aldık? Speaking gelişiyor. Yani daha rahat cümle, daha hızlı cümle kuruluyor. Onun dışında teorik olarak bir İngilizce bilgisi artışı olmadı. Yani vocab artışı oldu. Çünkü kelimeyi kullandıkça aklınıza da daha çok giriyor. Yani onun dışında bende bir değişim açıkçası olmadı. Sende?
Ben de aynı.
Kültür olarak gelişim oluyor.
Ve İngilizce düşünmek. Mesela İngilizce düşünmek konusunda çünkü hep söylenen şey odur ya, Türkçe düşünmeyin, İngilizce düşünün.
Evet.
Ya o konuda kesinlikle katkı sağlıyor çünkü çok fazla maruz kalıyorsunuz.
Hangi kursla gittik? Hangi acentayla gittik? Hangi acentayla hangi kursa kaydolduk aslında? Çünkü kursta bütün iletişimi acenta yaptı. Orada gittiğimiz kurs St. Giles International Language School, Eastbourne şubesi. Gayet memnun kaldık. Yani tavsiye ediyorum şiddetle. Hocaları da çok kaliteliydi.
Acaba ismini vermek doğru olur mu? Global. Tamam da onlardan sence bir komisyon almamız gerekmez mi?
Bu arada şunu belirtmek isteriz ki biz çok şaşırdık videonun izlenmesine. Yani 3,5-4 bin civarı izlenmiş. Teşekkür ediyoruz. Çünkü biz unutmuştuk <laughs> gerçekten. Ara sıra böyle bildirim geliyordu. Neva'da ben de bu ara çok yoğun bir dönemden geçiyoruz.
Eğer hukuk stajı nasıl yapılır videosu istiyorsanız. <laughs> Çok güzel. Bunu koyalım.
Ya Mercuşum. Bak, bak, bak. Klasik mercan. Bak bak kamera. Ah,
Çok acıktı ya. Yani ilginç bir video oluyor. Çok saçma, ne çıkacak merak ediyorum. Bir de ısrarla bitirdim. Aa, Mercan gel sana tavuk vereyim. Yemezsin değil mi? Ay ben artık inanamıyorum yani. Bakayım. Kesin sen benden al Allah kahretsin. Bitirdim ben yani. Ne var gerçekten yiyemiyorum.
Doydum.
Bence ben de çok doydum.
Bizim gözümüz döndü.
Bizim acılığımız.
Büyük boy söyledik.
Sen çünkü dedin ki tabii ki büyük.
Ama Neva çok açtım ve şu an...
Kurban ben bunu paket yapıp eve götüreceğim.
Ne ama?
Bir bak, sen kendini bitirebilecek misin onu? Dinlenip yiyelim.
Tabii ki de bitireceğim. Doymuş olmam bitirmeyeceğim anlamına gelmiyor.
O zaman biraz dinleneyim. Biraz dinleneyim.
<laughs>
Ben doyma noktasını bayağıdır geçtim. Biraz dinleneyim.
Dur bakayım. Gerisi nerede? Ben hangi posta gittim? Biz zaten sevdik.
Bu arada. Ya Mercan. <laughs>
Annem çok sinirlenecek.
Niye?
İnanamıyorum şu anda.
Ne yaptı ki, ne yaptı? Hayır, bir şey var orada, onu almaya çalışıyor.
Ama bozdu yani. Orası bir kırıştı şu anda. Mercan... <laughs> Ay, ay pardon. Dur. Dur, ona bir şey olmaz. Ona bir şey olmaz. Mercan şu. Dört ayak üstüne düşüyor.
Bak eleştiri söyleme bu video. Keşke yemeden <laughs> çekseydiniz.
Ha evet ya. Kesin derler. Yani ki denir yani. Hoş bir görüntü <laughs> değil.
Bence çok rahatsız edici.
Ama ne yapalım? İkimiz de iş çıkışı buluştuk ve çok şükür ki ev boştu.
İş videomuzu görmek. <laughs> Karnım çok şişti.
Dur şurayı kapayım, Mercan kaçmasın. Ne var evde? Her yeri kestim. Umarım hiçbir abonemize bildirim gitmez. Sürçülisan ettiysek affola.
Evet, amin. Buraları da keseceğiz. <laughs> Kesilmeyecek bir cümle kurar.
Tamam.
Yine sormak istediğiniz soru olursa işte mail adresimize ya da Instagram hesabına yollayabiliriz.
Veya YouTube videomuzun altına yorum atın.
Evet, bu da bir yöntem. <laughs> Uzun yazmak isteyenler oluyor. Bir şey söyle.
Ya bilmiyorum yani. Değişik hissediyorum açıkçası şu anda.
Ben de.
Çünkü ben şaşkınım. İkinci videoyu çekmemize bile şaşırıyorum. Bakalım. <laughs>
<laughs> Sağlıkla kalın. Yok.
Birazcık yakınlaşalım bence. Evet.
Bütün sivilceler çıksın, kusurlar orada.
İkinci videomuz da böyle oldu.
Tamam.
Söyleyecek misin artık?
Tipimi be.
<laughs> Bir cümle kurmanı bekliyorum.
<laughs> Yani böyle bir konu da varsa kafanızda kendiniz çekin bence, hiç bize yazmayın, <laughs> çok manasız.
Daha çok bilmek istediğiniz bir şeyler varsa yurt dışı ile ilgili olur. Yurt dışında gezmek, tatil, yurt içi tatil. Yani sadece böyle şeyler de değil, hukukla ilgili de olabilir. Yani o kadar okuduk. <laughs> Onunla ilgili de bir şeyler çekeriz herhalde.
Ha, sadece şey, yani ikimiz de hukuk öğrencisiydik. Bitirdik. Şu anda da avukatlık stajı yapıyoruz.
Evet. Aynı zamanda Neva yüksek lisans yapıyor.
Evet. Bu kadar.
Buraya bir alkış efekti. Neva artık kapatmamız lazım.
Görüşürüz.